Arkadaşlar tam ama tam videonun kesildiği yerde başladım. Niye? Çünkü özür dilerim. Benim çok fazla yerim yok. Yani ben eskiden de video çektiğim için onları silmediğim için o yüzden de çok fazla şey olmadı. Çekemedim. Arkadaşlar o yere gidip geliyorum ve biraz odun toplayıp geliyorum. Ay. Evet arkadaşlar, bir tane odun topladım. Hepsini çeviriyorum. Sonra biraz çubuğa çeviriyorum. Sonra şöyle şöyle ve şöyle. Neymiş? Ay ismini unuttum ya. Çiti dönüştürüyoruz. Sonra geçelim. Bak o hala nedir ya? Aşağısından geçmeye çalışıyor ya. Beyni olmayan bir domuz gelmiş. Hı hı. Allah. <laughs> Köylünün ne sattığı yerindeki baltayı aldım arkadaşlar. <laughs> Ya inşallah yeter. Çekil ya. Bana ne, bana ne. Tam bir tane kalmış. Arkadaşlar yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaparken size de göster. Allah. Size de göstermek istedim. Aa, kolay. <laughs> Göstermeme gerek yokmuş. Aslında tuzaklı kapı koyabiliriz oraya. Tuzak sanacaksınız ama değil. Bazıları sanacak. Şöyle. Allah. Şöyle koyalım. Çiti koyalım. Şuradan şu çiti koyalım. Şuradan açalım. Şuradan girelim. Hayvanları unuttuk dur. <gasps> Olsun, bir şey olmaz, orada kalsın. Şu alta koyalım. Bir tane obsidyenimiz kaldı. Sadece bir tane. Bak şuradakini al. Heh, şuradakini aldım.